Teknolojik gelişmelere işaret eden bir ayet var. O da Nahl Suresi sekizinci ayet. O zamanki atlar, katırlar, merkepler. Cenab-ı Hak bunlara binmeniz için o zaman yolculuklar bunlarla oluyor. Zinet olarak diye yarattı. Ancak şu anda bilmeyince daha nice nakil vasıtaları yaratır buyuruyor. bin dört yüz elli sene evvel bunu bildiriyor. Cenab-ı Hak nice bir nakil vasıtaları yaratır buyuruyor. Bu da bir Kur'an mucizesi. bin dört yüz elli sene evvel bugünkü araba, tren, uçak gibi teknolojik gelişmelere işaret etmektedir Cenab-ı Hak. O zaman bunlar yoktu. Bundan sonra Cenab-ı Hakk'ın izniyle daha neler keşfedilip icat edildiğini bilmiyoruz. Her keşfeden yaratan Allah'tır. Cenab-ı Hak kulları buna zikre bir vasıta olarak Cenab-ı Hak ihsan ediyor. Eğer keşfe izin verilmemişse olmazdı. Bu mesela ufacık bir virüs daha hala bütün tıp alemi bunu keşfedemedi. Birçok elektronik aletler vesaire şunlar bunlar buldu. Robotlar yapmaya kalktı. Ufacık bir virüsün durumunu, keyfiyetini daha tespit edemedi. Daha bunun gibi tespit edemeyen kainat birçok vaka var. Yani bu cihan sayısı ibret ve hikmetler tecelli dolu ilahi bir laboratuvar, bir mektebi alem. Şairin dediği gibi bir Kitabullah azamdır. Seraser kainat hangi harfi yoklasan hep Allah çıkar. Yani kainat kitabını her serin tefekkür etmesini bilenler için marifetullah'a ulaştıran bir basamaktır.